Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, ikinci kitabın 3. ünitesinin ikinci dersini yapıyoruz. Burada kelimelerimiz vardı. Okumuş, tekrar etmiştik. Şimdi bunların anlamlarını veriyoruz. Naam. Faslun. Burada aksamus sene. Senenin kısımları, bölümleri, aylar, günlerden bahsediyorduk. Naam. Fasal. Fasal. Nedir fasıl? Mevsim, dönem değil mi? Faslur rabi', faslul harif, faslul sayf o şekilde. Fasıl cemuha fusul. Fusul şeklinde geliyor arkadaşlar. Faslus sayf yaz mevsimi, faslul harif sonbahar mevsimi, faslul şita kış mevsimi, faslul rabi' ilkbahar mevsimi şeklinde. Burada dört mevsimi vermiş olduk. Bu emda yumdi fiili de vakit geçiriyor. Mesela eyne emdaytel utlate, tatilini nerede geçirdin şeklinde. Tamam. Eyne emdaytel utlate, tatilini nerede geçirdin şeklinde. Cev, el cevvu cemilun. El cev hava demek. Tamam. Taks ya da taks, et taksu da hava durumu daha çok. Tamam. <clears throat> Ama mesela eteneffesül hevâe, havayı teneffüs ediyorum ya da eşummul hevâ, havayı işte içime çekiyorum, nefes alıyorum. Ama eşummul cev olmaz. Bu hava durumu. El cevvu cemilun mesela. Bugün hava güzeldir. El cevvu harun, hava sıcaktır. El cevvu baridun, hava soğuktur anlamında. Ama eşummul heva, eteneffesül heva, o kelime farklı oluyor. Harrun kelimesi de sıcaklık anlamında. Eğer harrun şeklinde olursa arkadaşlar bu da ne oluyor? Sıcak. Mesela el cevvu harrun. Burada uzatarak söylüyoruz. Hava sıcaktır. Ama buradaki harrun kelimesi sıcaklık. Sakata yaskutu taskutul emtar. Yağmur yağıyor. Sakata aslında düşüyor demek. Sakata düştü, teskutu düşüyor. Yağmur düşüyor diyemiyoruz. Yağmur yağıyor diyoruz değil mi? Teskutul emtar, yağmurlar yağıyor. Teskutu thuluç, karlar yağıyor şeklinde. Baridun soğuk. Ezhar, zehra çiçek, ezhar çiçekler, matar yağmur, emtar, matar, emtar, zehra, ezhar şeklinde. Felç, bu da kar anlamında. Felç, thuluç. Useccilu kaydettiriyorum. Bu seccele fiili kaydettirdi. Yuseccilu kaydettiriyor. Ene useccilu kaydettiriyorum.
Tamam mı? Eteseccelu, bu da kaydoluyorum. Tamam mı? Ben kaydoluyorum. Mesela useccil ibni fi hâzihil medrese. Mesela oğlumu bu okula kaydettiriyorum. Ene uridu en eteseccele fi hâzen nadi. Bu kulübe kaydolmak istiyorum şeklinde. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Burada da harrun mesela sıcaklık, harun sıcak anlamına geliyor. Burada diğer kelimelerimize de bakalım. Umur, kem umruke mesela yaşın kaç? Yevm, eyyam, bu da gün, günler anlamında. Şehir, şuhur, aylar. Şehrun ay. Şehru Ramazan mesela. Ne diyoruz? Ramazan ayı. Şuhur onun cemisi oluyor. Ya da şuhur ve eşhurun şeklinde de kullanılıyor bunun cemisi. Hem şuhur cemisi hem de eşhurun şeklinde de gelebiliyor cemisi. Sene senevat, amun a'vamun. O da sene anlamına geliyor. İcaze izin, mün'iş bu da ferahlatıcı anlamında. Mesela asirul burtukal mün'iş. Portakal suyu mün'iş, böyle ferahlatıcı, yazın serinliğinde böyle iyi geliyor şeklinde. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Kelimelerimiz bu şekilde. Kem umruke, senin yaşın kaç? Tarihu miladi, doğumun tarihi. Mesela ma tarihu miladike, senin doğumunun tarihi nedir şeklinde idi. Burada resimlere bakıp resimlerle ilgili konuş diyor değil mi? Unzur ile suver, resimlere bak ve ecib ve cevap ver. Mâzâ tera fi hâzihi suver, bu resimlerde ne görüyorsun? Eyye faslin tuhibbu, hangi mevsimi seviyorsun? Ve limaza şeklinde idi. Şimdi burada metnimize bakalım arkadaşlar. Metnimizin anlamını da verelim. Ba'dun nasi yufaddilune faslas sayf. İnsanlardan bazıları yufaddilune tercih ediyorlar faslas sayf. Yaz mevsimini tercih ediyorlar. Tercih ediyorlar değil de daha çok seviyorlar. Ya da direkt seviyorlar da diyebiliriz değil mi? O da anlaşılır. İnsanlardan bazıları yaz mevsimini seviyor. Bu yuhibbu seviyor. Yufaddilu yani diğerlerinden daha çok seviyor. Dört mevsim vardı. Diğer üçünden daha çok yaz mevsimini seviyor. Diğer üçünü de seviyor olabilir ama en çok yaz mevsimini seviyor şeklinde, tamam mı? Yufaddilune. İnsanlar, onlar tercih ediyorlar, seviyorlar. Faslas sayf, yaz mevsimini daha çok seviyorlar. Liennehum, çünkü onlar Yumdûne utlatehum ala şâti'il bahri. Çünkü onlar tatillerini deniz kıyısında geçiriyorlar. Bu emda fiili geçmişti değil mi kelimelerde? Emda yumdi şeklinde, hüm yumdune şeklinde gelmiş oldu arkadaşlar. Emda yumdi, hüm yumdune. Tamam, onlar tatillerini geçiriyorlar. Nerede? Ala şati'il bahri, deniz kıyısında. Evil cebel veya dağda. Deniz kıyısında veya dağda geçiriyorlar. Niçin? Bu insanlar yaz mevsimini seviyorlar. Çünkü tatillerini deniz kıyısında veya dağda geçiriyorlar. Ev veya başka bir sebep daha söylüyor. لِأَنَّهُمْ يُحِبُّونَ, çünkü onlar seviyorlar. El melabisel hafife, hafif elbiseleri. Böyle daha kısa, yazlık, ince elbiseleri seviyorlar. Çünkü onlar hafif, böyle ince ve kısa elbiseleri seviyorlar. Tamam? Bu şekilde. Bunlar çünkü diye de tercüme edebiliriz veya onlar tatillerini deniz kıyısında geçirdikleri için ve böyle hafif ince elbiseleri sevdikleri için yaz mevsimini seviyor bazı insanlar da diyebiliriz. Ve ba'dun nas, bazı insanlar da, bu da anlamını da bu V veriyor arkadaşlar. Bazı insanlar böyle, bazıları da böyle, bazıları da, diğer bazıları da anlamında, tamam. Hepsine ba'dun nas, ba'dun nas dersek olmaz değil mi? Biz de Türkçe'de bu şekilde kullanırız. Bazıları öyle, bazıları da böyle, diğer bazıları da böyle, bazı kimileri de vardır ki şöyle diyoruz değil mi? Ha, bu şekilde. Ve ba'dun nas yufaddilune faslar rabi. Bazı insanlar da ilkbahar mevsimini daha çok seviyorlar. Lienne, çünkü burada da mevsimle ilgili bir sebep vermişler. Cevvehu, onun havası latifun. Çünkü onun havası güzeldir. Bu onun derken bu nereye gidiyor? Faslar rabi', ilkbahar mevsimine gidiyor değil mi? Çünkü ilkbahar mevsiminin havası hoştur. Latif, hoş, tatlı anlamında. Ve manzaral ezhari, çiçeklerin manzarası fihi, o mevsimde, bu da ilkbahara gidiyor değil mi? Fasl-ı Rabi'da çiçeklerin manzarası cemilun, güzeldir. Evet, bazı insanlar da ilkbahar mevsimini daha çok seviyor. Çünkü onun havası hoş ve orada çiçeklerin manzarası güzeldir. Ve hunake eşhasun. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. İlk başta ne dedik? Ba'dun nas dedik. Ve ba'dun nas dedik. Burada V'yi ekledik. Burada da ve hunake eşhasun. Bazı şahıslar da vardır ki Kimileri de vardır ki ve hunake orada vardır. Değil de vardır diyelim değil mi? Şahıslar vardır. Kimileri de vardır. Yufaddilune faslel harif. Yani sonbahar mevsimini tercih eden kimseler de vardır. Tamam. Neymiş? Sonbahar mevsimini tercih eden kimseler, şahıslar da vardır. Bunu da bu şekilde söylemiş. Burada yufaddilune faslel harif cümlesini eşhasunun sıfatı olarak tercüme ettik. Sonbahar mevsimini daha çok seven kimseler de vardır. لِأَنَّ الْحَرَّ يَنْتَهِي فِي, çünkü sıcaklık bitiyor. Çünkü sıcaklık yentehi bitiyor. Fihi orada. Yani sonbahar mevsiminde bitiyor. Ney? Sıcaklık. لِأَنَّ الْحَرَّ yentehi fih. Orada sıcaklık bitiyor. Ve devam ediyor sebep. Sonbahar mevsimini seviyorlar. Sıcaklık bittiği için ve li'ennehum, çünkü o insanlar, burada da şu eşhasuna gidiyor değil mi bu hüm? Çünkü o şahıslar yuhibbune, seviyorlar, muşahedete, seyretmeyi. Evrakil eşcari, ağaçların yapraklarını seyretmeyi seviyorlar. Teskutu alel ardı, yere düşerken, yere düşer bir haldeyken ağaçların yapraklarını izlemeyi seviyorlar. Tamam. Ne diyebiliriz? Yere dökülürken ağaç yapraklarını izlemeyi sevdikleri için ve sıcaklığın bu mevsimde bittiği için bazı insanlar da son ya da sonbahar mevsimini seven insanlar da vardır. Seven kimseler de vardır şeklinde de söyleyebiliriz. Sakata yeskutu. Teskutu alel ardı, yeryüzüne düşerken dedi. Bu sakata düşmek, biz başta teskutul amtar, yağmurlar düşüyor değil de yağmur yağıyor anlamında da kullanılabilir. Burada gerçek anlamında kullanılmış tabi. Sakata alel ard, ağaç yaprakları ne yapıyor? Sonbaharda yere düşüyor. Ve aharune, burada da ne oldu arkadaşlar? Ve aharune, son olarak da diğer kimseler. Diğerleri de. Ba'dun nas dedik. Şurada ve ba'dun nas dedik. Ve hunake eşhasun dedik. Son olarak kimileri de vardır ki dedik. Burada da başkaları da, şu V'yi de da diye şey yapalım değil mi? Başkaları da yufaddilune fasleşşita. Sonbahar mevsimini daha çok seven başkaları da vardır.
Liennehum çünkü onlar yuhibbunel matara yağmuru seviyorlar ve la'ibe bisselci kar ile oynamayı seviyorlar. Vel culuse kurbel mitfe sobanın yakınında oturmayı. Neymiş? Kış mevsimini seven başkaları vardır. Niçin? Çünkü onlar yağmuru seviyorlar. Karla ve la'ibe bisselci. La'ibe oynamak, bisselci kar ile, bu bir harfi ceri, kar ile oynamayı ve yağmuru seviyorlar. Ve neyi seviyorlar mı? El culus. Celesi oturdu. Culus oturmak. Hani culus bahşişi diyoruz ya biz. Padişahlar tahta çıktıklarında değil mi? Culus oturmak. Vel culuse kurbel mitfe'e. Sobanın yakınında, ısıtıcının yakınında, kurbe, karib, kurbu, kurbe, sobanın yakınında oturmayı sevdikleri için kış mevsimini tercih eden başka kimseler de vardır şeklinde söyledik. Şimdi bu metinde belli başlı yerleri hatırlarsak arkadaşlar, burada özellikle ba'dun nas, insanlardan bazıları ya da kimileri, kimileri de değil mi? Ve ba'dun nas, şu V de D anlamındaydı. Ve hunaki eşhasun, işte sonbahar mevsimini tercih eden, sonbahar mevsimini daha çok seven kimseler de vardır. Başkaları da gibi kış mevsimini daha çok seven başkaları da vardır şeklinde demiştik. Faddale yufaddilu daha çok seviyor, diğerlerine tercih ediyor anlamında idi. Ama burada tercih ediyor filan dememize gerek yok. Direkt daha çok seviyorlar ya da seviyorlar dememiz de yeterli olabilir. Emda yumdi. Bu da vakit geçirmek arkadaşlar. Emdaytul utlate fi Antalya mesela. Tatilimi Antalya'da geçirdim gibi. Ala şati'il bahar. Deniz kenarında. Şati'il bahar. Cebel dağ demiştik. Yuhibbune seviyorlar. Melabis elbiseler. Fasl-ı rabi' ilkbahar. Manzaral ezhari çiçeklerin manzarası, manzar. Zehra ezhar. Faslel harif sonbahar mevsimi idi. لِأَنَّهُمْ يُحِبُّونَ مُشَاهَدَةَ اَوْرَاقِ الْاَشْجَارِ تَسْقُطُ عَلَى الْأَرْضِ. Çünkü onlar müşahede etmeyi, izlemeyi, evrak, veraka, evrak, yapraklar, el eşcar, ağaçların yapraklarını izlemeyi seviyorlar. Bu teskutu alel arz yere düşerken, yere düşer bir haldeyken ağaçların yapraklarını izlemeyi seviyorlar demiştik. El matar yağmur ve la'ibe bisselci karla oynamak işte.
Vel culuse oturmak. Kurbel mitfe. Mitfe de ısıtıcı soba anlamına geliyor demiştik. Şimdi burada sorularımızı vermiştik. Siz sorularımızı cevapladınız. Şimdi kontrol edeceğiz. Yapmayanlar hemen cevaplasın. Ondan sonra kontrol etsinler. Evet. Limaza yufaddilu ba'dun nasi faslı sayf? İnsanlardan bazıları niçin yaz mevsimini tercih ediyor? Neydi orada bakarsanız li'ennehum yuhibbunel melabisel hafife ev li'ennehum yuhibbunel utlate ala şati'il bahar. Çünkü onlar deniz kenarındaki tatili seviyorlar gibi. Orada tabii biraz farklı söylemişti metinde. Siz öyle dediyseniz o da doğru tabii ki. لِأَنَّهُمْ يُمْضُونَ عُطْلَتَهُمْ عَلَى شَاطِئِ الْبَحْرِ. Tamam, bu bir sebep. Başka bir sebep de لِأَنَّهُمْ يُحِبُّونَ الْمَلَابِسَ الْخَفِيفَ لِأَنَّهُمْ يُحِبُّونَ الْجَوَّ الْحَارَّ. Tabii metne göre cevaplayacağımız için bu ikisinden birini yazmanız yeterliydi. Her ikisini yazarsanız o da doğru arkadaşlar. Fi eyyi faslın teskutu evrakul eşcar. Hangi mevsimde ağaçların yaprakları düşüyor? Fi eyyi fasıl teskutu evrakul eşcar fil harif. Ya da fi faslil harif dediniz, o da doğru. Sadece burayı söylediniz, o da doğru. Fil harif deseniz burası yeterli. Ama cümleyi tam kuralım derseniz teskutu evrakul eşcar ibaresinde başa eklerseniz daha da güzel olur. Limaza yufaddilu aharuna fasleşşita? Diğerleri kış mevsimini niçin tercih ediyor? Niçin daha çok seviyor demişler. Nedir? Liennehum, çünkü onlar yuhibbunel matara, yağmuru seviyorlar. Vel la'ibe bisselç, karla oynamayı, vel culuse kurbel mitfe'e, ve sobanın yanında oturmayı sevdikleri için, değil mi? Sobanın yanında oturmayı sevdikleri için. Vel culuse kurbel mitfe'e. Naam. Tehaddes anil faslil ecmel fi beledik. Sen memleketindeki en güzel mevsimden bahset diyor. El fasli el ecmel. Ecmel daha güzel. El ecmel en güzel anlamında, değil mi? Mesela ne diyebiliriz? Siz tabii farklı yazacaksınız bunu. El faslul ecmel fi beledi. Benim ülkemdeki, benim memleketimdeki en güzel mevsim huve faslur rebi'u. İlkbahar mevsimidir. Lianne, niçin? Lianne manzara lezhar fihi rai'un cidden. Lianne manzara lezhar. Şuraya bir de fihi ekleyebiliriz arkadaşlar. Fihi rai'un. <clears throat> O mevsimde çiçeklerin manzaraları müthiştir şeklinde. Buraya bir fihi ekledik bak. Fihi. Lianne manzara lezhar fihi. O mevsimde çiçeklerin manzarası rai'un cidden. Ve tabi'a meli'etun bil ezhari vel eşcari. Tabiat çiçeklerle ve ağaçlarla doludur. Ve kullel emakin tekunu hadra. Her yer yeşil olur gibi devam ettirebilirsiniz. Sizin tabi farklı cevap vermeniz gayet normal.
Evet, burada ne diyordu? Unzur ilel cümellati, aşağıdaki cümlelere bak. Bu üzerinde çok durduğumuz mesele. Ba'dun nas yufaddilune fasl sayf. Bazı insanlar yaz mevsimini daha çok seviyor. Hunake eşhasun, kimileri de var ki yuhibbune faslel harif. Sonbahar mevsimini seven kimseler de vardır. Ve aharune yuhibbune fasl sayf. Kış mevsimini seven başkaları da vardır şeklinde bu ibarenin üzerinde durmuştuk metnin içinde de. Burada da ba'dun nas, hunake eşhasun ve aharun. Bazıları ve ba'dun nas da vardı hatta. Bazıları da işte şöyle şahıslar da vardır. Başkaları da bu şekilde devam etmiş idi. Üktüb el fasl el munasib li kulli sura. Her resmin altına uygun olan mevsimi yaz diyor. Hâzâ faslus sayf, hâzâ faslul harif, hâzâ faslul rabi, hâzâ faslus şitâ. Li'ennehu yeclis kurbel midfe'e. Huna el ezhar, el emakin cemile. Huna faslel harif, teskutu evrakul eşcar. Huna faslus sayf, yeclis ala şati'il bahr ve yüşahid el bahr yani. Uktub kema fin nemuzec. Örnekteki gibi yaz. Ene ufaddilu fasle sayf. Ben yaz mevsimini daha çok seviyorum. Lienne uhibbu sibaha. Çünkü ben yüzmeyi seviyorum şeklinde. Evet, burayı siz yaptınız arkadaşlar. Şimdi kontrol ediyoruz. Yaptınız değil mi? Yapmayanlar yapıp ondan sonra kontrol ediyor arkadaşlar. O zaman kontrol edelim. Ene ufaddilu, ben seviyorum. Fasl rabi, ilkbahar mevsimini seviyorum. Lienne uhibbu müşahedetet tuyur. Çünkü kuşları izlemeyi seviyorum. Ene ufaddilu nevme mubekkiran, ben erken uyumayı seviyorum. Lienne uhibbul istikâza mubekkiran. Çünkü erken uyanmayı seviyorum. Ene ufaddilu zehâbe ilel mektebi, ben kütüphaneye gitmeyi seviyorum. Lienni uhibbul kırâe. Çünkü okumayı seviyorum. Lienni uhibbu kırâetel kütüb. Kitap okumayı seviyorum şeklinde de olabilir. Zaten burası lienni. Lienne çünkü, lienni çünkü ben anlamında değil mi? Ene ufaddilu zehâbe ilel matam. Bunu kendi istediğiniz şekilde de doldurabilirsiniz tabii yani. Buraya ne derseniz buraya da. Mesela ben yemekhaneye gitmeyi seviyorum. Lienni uhibbu ta'am. Çünkü yemeği seviyorum. Lienni uhibbu ekle kethiran. Çünkü yemek yemeyi çok seviyorum gibi. Ene ufaddilu fasla sayf. Yaz mevsimini seviyorum. Lienni uhibbu sibaha. Çünkü yüzmeyi seviyorum. Ene ufaddilu el melabis el riyadiye. Ben spor kıyafetleri seviyorum. Lienneha muriha. Çünkü onlar rahattır. Siz başka şeylerde şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ene ufaddilu el et'imetel hafife lienneha lezize. Ben hafif yiyecekleri seviyorum. Lienneha muriha. Ene ufaddilu el Et-ta'imete şarkiyye mesela. Doğu yemeklerini seviyorum. Li'enneha lezizetun cidden şeklinde cevaplar verebilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimizi de burada tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İntihâ ders. Ma'as-selame.